Merhabalar, hoş geldiniz. Yeni bir videoda yine beraberiz. Bu videomda bu güzel modelin nasıl yapıldığını anlatmaya çalışacağım sizlere. iki artı iki artı iki artı iki şeklinde ilmek atılarak yapılan bir model. Görünüşü de çok güzel, kabarık, tatlı, basit de bir model arkadaşlar. Burası da arka yüzü. Dilerseniz hemen yapılışına başlayalım. Şimdi ilmeklerimi şişime attım. Ben şöyle küçük bir parçada göstereceğim sizlere arkadaşlar. Şimdi kenar ilmeğim var. Kenar ilmeğini düz ya da ters örebilirsiniz. Hiç fark etmez. Kenar ilmeğimden sonra iki ilmek düz, iki ilmek ters, iki ilmek düz, iki ilmek ters, iki ilmek düz. Bu da kenar ilmeğim. Çift lastik yapıyoruz arkadaşlar. Modelin başlangıcı böyle. iki düz, iki ters, iki düz, iki ters. Ne kadar büyütmek isterseniz o şekilde ilmeğinizi artıracaksınız. Şimdi kenar ilmeğimi aldım. Ön tarafta ne ör-, arka tarafta ne ördüysem önde tam tersini öreceğim. iki tersle başlıyorum. iki ters, iki düz, iki ters, iki düz, iki ters. Bu da kenar ilmeğim. Tekrar geldim örgünün arka yüzüne. Yine lastik örgüsünü yapacağım. iki ters, pardon, iki düz, iki ters, iki düz, iki ters, iki düz, kenar ilmeğim. Geldim tekrar örgünün ön yüzüne, aynı işlemi yapacağız. iki ters, iki düz. Sırayı tamamlayalım. Tekrar örgünün arka yüzündeyim. Aynı şeyi yapacağız. iki düz, iki ters, iki düz, iki ters. Sıramızı tamamlayacağız bu şekilde.
Şimdi örgünün ön yüzüne geldim. Burada artık modelimizi kuracağız. Kenar ilmeğimi aldım. Kenar ilmeğimden sonra iki ilmek ters örüyorum. iki ilmek tersimi de ördüm. Şimdi şu düzün şu kenarından arkadaşlar şöyle ipimi geriye aldım. Bakın bir, şu delikleri sayıyorum arkadaşlar. iki, üç. Üçüncüye şöyle batıyorum. Buradan bir ilmek çıkartıyorum. Şöyle uzatıyorum biraz. iki ilmek düzümü örüyorum. Tekrar bakın bu sefer bu kenarında bir, iki, üçüncü deliğe tekrar batıyorum. Yine buradan da bir ilmek çıkartıyorum. Onu da şöyle biraz uzatıyorum arkadaşlar. İpimi öne aldım. iki ilmek ters örüyorum. Tekrar geldim düz, diğer düzün kenarına. Bakın şimdi yine bir, iki, üç. Üçüncüye battım. Buradan ilmeğimi çıkartıyorum. Şöyle uzattım biraz. iki ilmek düzümü ördüm. Tekrar geldim buraya. bir, iki, üç. Üçüncüye battım. Tekrar buradan ilmeğimi çıkartacağım. Kaçırdım. Yine bunu da şöyle biraz uzattım. iki ilmek tersimi örüyorum. Bu da kenar ilmeğim. İlk başlangıç model kurumunda bunu yapıyoruz. Döndüm arka tarafa. Şimdi örgünün arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi aldım. iki ilmek düzümü örüyorum. Şimdi şu aradan çıkardığımız ilmek, bunu örmeden diğer şişime geçirdim. iki ilmek tersim var, bunu örüyorum. Yine bakın örme, e, biraz önce aradan çıkardığımız ilmek, bunu da örmeden diğer şişime geçirdim. iki ilmek düz. Bakın bunu da yine aradan çıkardığımız ilmek örmeden aldım. iki ilmek ters. Yine aradan çıkardığımız ilmek örmeden aldım. iki ilmek düz. Bu da kenar ilmeğim.
Evet, döndüm örgünün ön yüzüne. Şimdi burada ilmek sayımızı azaltacağız. Yine aynı sayıyı denk getireceğiz. Kenar ilmeğimden sonra iki ilmek tersimi ördüm. İpimi geriye aldım. Şimdi şu dört tane ilmeğimi şöyle şişime geçirdim. Arkadan bir kere ördüm. Ama bırakmıyorum. Bu dört ilmeğimi bakın arkadaşlar bir de şu şekilde öreceğim. Bir sağdan bir soldan öreceğim. Ve bıraktım. iki ilmek ters. Yine bu dört tane ilmeğimi şöyle aldım. Önce arkadan örüyorum bir kere. Bir de ön yüzden şöyle çapraz bakın alıyorum. Bir de böyle örüyorum ve bırakıyorum. iki ilmek ters ve kenar ilmeğim. Şimdi devam ediyoruz. İkinci modelin aşamasına geçtik arkadaşlar. Kenar ilmeğimi aldım. iki düz, iki ters, iki düz, iki ters, iki düz ve kenar ilmeğim. Örgünün ön yüzünde de aynı işlemi yapıyoruz. iki ters, iki düz, iki ters, iki düz, iki ters ve kenar ilmeğim. Örgünün arka yüzüne geldim tekrar. Aynı işlemi yapıyorum. iki düz, iki ters, iki düz, iki ters, iki düz ve kenar ilmeğim. Şimdi örgünün ön yüzündeyim. Tekrar yeni model kuracağız. Kenar ilmeğimi aldım. iki ilmek tersimi ördüm. İpimi geriye aldım. Şimdi düzün kenarından sayacağım arkadaşlar. bir, iki, üçüncü şurası arkadaşlar, bakın. Şurası. Battım. Buradan ilmeğimi çıkartıp birazcık uzattım. iki ilmek düzümü ördüm. Tekrar ipimi geriye aldım. Bu sefer buradan sayıyorum. bir, iki, üç. Üçüncüye battım. İlmeğimi çıkardım. Birazcık da uzattım. iki ilmek ters.
Tekrar buraya geldim. bir, iki, üç. Bakın. Üçüncüye battım. İlmeğimi çıkartıp uzattım. iki ilmek düz. Geldim. bir, iki, üç. Üçüncüye battım. İlmeğimi çıkardım. Birazcık da uzatıyorum. iki ilmek ters ve kenar ilmeğim. Bu şekilde yapılıyor arkadaşlar. Arkada ne yaptık? Kenar ilmeğimi aldım. iki düz. Çıkardığımız ilmekleri örmeden alıyoruz. Diğerlerini normal örüyoruz. Düzse düz, tersse ters ilmekleri örüyoruz. Kenar ilmeğim. Tekrar örgünün ön yüzüne geldim. İkinci modeli bitireceğiz bu sırada. Kenar ilmeğimi aldım. iki ters. Şimdi dört tane ilmeğim var. Bunları şöyle beraber topladım. Arkadan ördüm bir kere. Şöyle biraz çektim ipimi. Bir de bu taraftan örüyorum. Ve bırakıyorum. iki ters. İlmeklerimi toparladım. Arkadan ördüm. Bir de ön taraftan ördüm. Ve bıraktım. iki ters ve kenar ilmeğim. Modelin yapılışı zor gibi görünüyor ama gayet basit arkadaşlar. Bakın çok da güzel görünüyor. Özellikle kalın iple yapıldığı zaman daha bir değişik, daha bir güzel duruyor arkadaşlar. Şimdiden yapanlara kolay gelsin. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.